Her boyutun kendi özel canlıları vardır. Dünyamızda nasıl ki insanlar var, bir de hayvanlar var, bitkiler var, ağaçlar var. Farklı boyutlarda da alt boyutlar veya üst boyutlar kendine özel, kendine özgü hayvanları, canlıları, bitkileri ve çeşitli özellikleri var. Maalesef alt boyutlarda diğer canlıların yaşam hakkına olan bakış açısını gayet iyi biliyoruz. Biz üç boyutlu bir dünyada yaşıyoruz ve üç boyutlu bir dünyanın akıllı yaşam formlarıyız. Bizim kendi aramızda da, yani insanoğlu kendi ırkı arasında da zihnen farklı aşamalarda olan insan grupları var. Kimisi ikinci boyut zihnine sahip, kimisi birinci boyut, kimisi beşinci boyut, kimisi dokuzuncu boyut. Bunları zihni bir gelişim evreleri olarak varsayarsak bu durumda herkesin tabii ki algılama sistemi ve zihni gelişimi aynı olmayacaktır. Bu nedenle de herkesin diğer canlılara karşı, yaşadığı dünyaya karşı bakış açısı da farklı olacaktır. Bir kesim diğer canlıların yaşam hakkına saygı duymazken birçoğu da diğer canlıların, bitkilerin, ağaçların, çiçeklerin, böceklerin hepsinin yaşamını korumaya çalışır. Bu tamamen o insanın hangi tekamül seviyesinde olduğuna bağlıdır. Bu durumda yüksek boyutlarda diğer canlılara karşı nasıl bir tutum vardır? Nasıl korunuyorlar? Onların yaşam hakları nasıl korunuyor? Bu soru belki de ortaya çıkabilir. Bu yayında ben bu soruyu cevaplamaya çalışacağım. Bu soruyu cevaplayabilmek için de öncelikle özellikle de hayvan gruplarını iyi analiz etmemiz lazım. Biliyorsunuz ki hayvanlar evcil ve evcil olmayan, yani yabani olarak iki ana grupta değerlendirilebilirler. Evcil olanlar insanlarla yaşayabilen ve insansız yaşayamayan, insanlarla yaşamak için yaratılmış canlılardır. İkinci grupta yabani hayvanlardır. Yani doğal yaşamlarında, vahşi ortamda yaşayan canlılardır. Genel olarak dünyaya baktığımız zaman antik dönemlerde bir takım DNA'sal çalışmalar sonucu ortaya çıkan evcil hayvanlar insanlarla beraber yaşayabilmek için oluşturuldular. Yani yabani hayvanların DNA'larıyla oynayarak evcil hayvanları, besi hayvanları ortaya çıkardılar. Burada tabii ki çiftlik hayvanları, inek, koyun, keçi, tavuklar, çeşitli kuşlar. Bunların dışında bir de insanlarla yaşaması için oluşturulan DNA'sal bir takım yine çalışmalar sonucu ortaya çıkan kediler ve köpekler vardır. Bugün bakıyoruz ki sokaklarda özellikle köpek popülasyonu çok arttığı için bu da yine bakın daha sonralar yine insanlar köpekler üzerinde ve diğer hayvanlar üzerinde yine DNA'sal çalışmalar yaptılar ve çeşitli cinsteki köpekleri ortaya çıkardılar. Bunlar dünyanın ekosisteminde olmayan canlılardı. Yani bunlar daha sonralar dediğim gibi hem antik dönemlerde Anunnakiler tarafından bunu çokça bahsettim. Yani Göbeklitepe gibi üslerde DNA'sal çalışmalar yaptılar, genetik çalışmalar yaptılar ve bu genetik çalışmalar sonucu birçok canlı türü ortaya çıktı ama esasen orada yabani hayvanları, çiftlik hayvanlarını, evcil hayvanlarını dönüştürebilmek için daha çok çeşitli genetik çalışmalar yaptılar. Ve bu kedi köpekler de oradan ortaya çıktı. Ve tabii ki çeşitli besili hayvanlarda. Kedi ve köpekler nasıl ortaya çıktı derseniz tabii ki köpekler o besi hayvanlarını, çiftlik hayvanlarını koruyabilmek için ortaya çıktılar. Kediler ise Anunnakilere özenilerek insan kadınlarının, insan kızlarının isteğiyle ortaya çıktılar. Şöyle ki Anunnaki kadınları evde aslan besliyorlardı. Tabii ki onlar insanlardan daha uzun boylu ve daha heybetli oldukları için aslanlar onların yanında küçük kalıyordu. Kediler bizim için boyut olarak nasılsa oran olarak onlar için de aslan aynı şekildeydi. Anunnakiler insan kızlarıyla evlendikten sonra insan kızları tabii ki onlara özendi ve kendileri için de böyle evcil hayvanlar istediler. Bu durumda aslanlar insanlarla yaşayamayacağına göre, evcil hayvanlar olamayacağına göre oluşturdukları tehlikeden dolayı aslangillerden, yani ki vahşi kedigillerden küçük bugün bizimle yaşamaya muhtaç olan kediler ortaya çıktı. Neden? Çünkü insan kızları evcil hayvan istiyorlardı ve onlara uygun olarak aslanlar ve diğer kedigiller, hayvan grupları üzerinde bir takım genetik çalışmalar yaparak kediler ortaya çıkmış oldu. Bu anlattığım insanlar ve evcil hayvanların tabii ki geçmişi ve tarihçesiyle ilgili bir bilgiydi. Antik uygarlıklarda, Agartha'da, yüksek boyutlarda hayvanlar nasıl korunuyor bir de buna bakalım istiyorum. Yüksek boyutlarda diğer canlıların yaşam alanına müdahale etmek kesinlikle yasaktır. Ve en önemlisi de canlıların ve var olan her şeyin, bitkilerin, ağaçların, hayvanların, insanların, var olan hiçbir şeyin DNA'sı üzerinde çalışma yapamazsınız. Var olan her şey kendi özünde, doğasında kalması lazım ve tekamül de doğal aşamalarında gerçekleşmesi gerekiyor. Yani bizim dünyamızda bu kadar genetik çalışma yapılıyor fakat yüksek boyutlarda genetik çalışmalar tamamen yasaktır. Genetik çalışmalar istisnai durumlar varsa yapılabilir. Fakat herhangi bir şeyin doğal yapısıyla ve doğal DNA'sıyla oynamak ve değiştirmek kesinlikle yasaktır. Bu yüzden de farklı canlı türler zaten ortaya çıkmaz. Çıkarsa da bu zaten kendi doğal sürecinde gerçekleşir. Bu nedenle de yüksek boyutlardaki varlıklar, yüksek uygarlıklar, medeniyetin iyi bir aşamasında olan uygarlıklar, Agartha gibi, Sirius gibi diğer canlıların yaşam alanına da müdahale edemezsiniz. Her canlı kendi yaşam alanında yaşar, orada tekamül eder, orada kendi sürecini tamamlar.
Yaşam alanları da buna göre biçimlenir. Diğer canlıların yaşam alanlarına müdahale ederek kendinize yaşam alanı oluşturamazsınız. Fakat bazı uygarlıklarda, Agartha gibi uygarlıklarda bazı hayvanlar koruma altına da alınır. Bazı uygarlıklarda da hayvan köyleri vardır. Ve bu köylerin amacı diğer canlıları hem korumak hem de eğitmek. Bizler nasıl ki bazı köpek türlerini eğitip çoban köpeği veya polis köpeği yaparız. Orada da bazı hayvanlar eğitilir ve bir takım gözlemler yapabilmek için kullanılırlar. Örneğin Agartha'da bazı kuşlar eğitilirler ve bu kuşlar gözlem yapabilmek için o kuşların gözüyle bazı şeyleri gözlemlemek için kullanılırlar. Tabii ki bizim için mistik sayılabilecek bazı hayvanlar vardır. Bunlar ejderhalar, pegasuslar, unicornlar, grifinler gibi bazı mistik hayvanlar, canlılar vardır ki bunlar da yine bu köylerde koruma altına alınır ve eğitilirler de o şekilde o hayvanların yeteneklerini kullanabilirler bazı pozitif amaçlar için. Fakat kesinlikle dediğim gibi bu hayvanların yaşam alanına hiçbir şekilde müdahale edilmez ve o hayvanların da zaten bilinçsel olarak onlarla işbirliği yapmak isterlerse yapıyorlar. Bugün özellikle köpeklerle ilgili sorunlar yaşanıyorsa bunun tek sebebi insanoğlunun yetersiz yönetim becerisidir. Yani bunun köpeklerle bir ilgisi yoktur. Onlar avcı hayvanlardır. Bilinçleri insanlar kadar değildir. Onların doğayı koruma gibi bir görevleri yoktur. Onlar dürtüleriyle yaşarlar ve doğaları nasılsa öyle hareket ederler ki bence insanlarla iyi bile adapte oldular. Fakat tabii ki popülasyonu arttığı için bir takım sorunlar yaşanabilir ki bu da dediğim gibi tamamen insanların hatalarından kaynaklanan durumlardır. Yani bu durumu iyi yönetemedikleri için bu sorunlar ortaya çıkmış durumdadır. Fakat bunu da unutmamamız gerekiyor ki köpekler ve kediler de zaten insanlarla beraber yaşasınlar diye ortaya çıktılar. Burada hem insanlar hem de diğer canlıların, köpeklerin yaşam haklarını koruyacak adımlar atılması gerekiyor. Yaşam her bedende kutsaldır. İnsan yaşamı da kutsaldır. Diğer canlıların yaşamı da kutsaldır.